Sayın Başkan, Divan'ın çok değerli üyeleri, Kayseri Ticaret Odası'nın çok kıymetli meclis ve meslek komitesi üyelerim, Disiplin ve Kadın Girişimciler Kurulu Başkanlarımız, değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları. 2025 yılının ilk meclis toplantısına başlarken sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına ve mesai arkadaşlarım adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırla başlayan her işin hayırla sonuçlanacağına olan inancımız da 2025 yılı ilk meclis toplantımızın ülkemiz, şehrimiz ve iş dünyamız adına verimli, bereketli bir başlangıç olmasını diliyorum. Toplantının hemen başında siz kıymetli meclis üyelerine, şahsım ve yönetim kurulu adına da şükranlarımı sunmak istiyorum. Geçen ay sonu yaptığımız olağan bütçe meclis toplantımızda hem 2024 faaliyetlerimizi ibra ederek hem 2025 iş programımızı ve bütçemizi kabul ederek bize bir kez daha güven gösterdiniz. Bu güvenden aldığımız şevkle 2025 yılında geçen 6 yılda olduğu gibi sizlerle beraber hedeflediğimiz icraatları hayata geçireceğiz. Bir kez daha hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün meclisimizin özel bir konuğu var aramızda. Çinli iş insanı Sofi Hanım. Sofi, welcome to Kayseri. Değerli arkadaşlar, her konuşmamda biliyorsunuz tarihi olaylara değinmeden geçmiyorum. Aziz vatanımızı korumak, sınırlarımızın güvenliğini sağlamak uğruna şehit düşen tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Şehitlerimizin kederli ailelerine ve milletimize de başsağlığı diliyorum. Hayatını Kıbrıs Türklüğüne ve Türk milletine adayan büyük dava adamı, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı 13 Ocak 2012 yılında kaybetmiştik. Vefatının 13. yılında büyük mücahit Rauf Denktaş'ı rahmetle anıyorum. 24 Ocak 1993'te evinin önünde suikasta kurban giden gazeteci ve yazar Uğur Mumcu'yu Diyarbakır'da 24 yıl önce silahlı saldırıda 5 şehit memuruyla birlikte şehit olan Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı ve 24 Ocak 2020'de merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6.8 büyüklüğündeki depremde yaşamını yitiren 41 vatandaşımızı da saygı ve rahmetle anıyorum.
Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde meydana gelen yangın faciası ile Konya'nın Selçuklu ilçesinde meydana gelen bina çökmesi nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yakınlarına da Rabbim ecri sabırlar diliyorum. Asrın felaketini yaşadığımız 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü yaklaşırken depremde de hayatını kaybeden vatandaşlarımızı bir kere daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim milletimize böyle bir acıyla, böyle bir afetle bir daha karşılaştırmasın. Değerli arkadaşlarım, küresel ekonomi ve Türkiye ekonomisinde bir kısa bir değerlendirme yapacağım. Küresel ekonomi, yüksek enflasyon ve jeopolitik gerginlikler ile ticaret kavgalarının etkisiyle 2024 yılının potansiyelin altında bir büyümeyle kapattı. Jeopolitik gerginlikler 2025 yılının en büyük açmazlarından biri olmaya devam edecek. Hem Ukrayna hem de Gazze'de süren savaşların yanı sıra savaşlar üzerinde oluşan kamplaşmanın 2025'e de damga vuracağı benziyor. İkinci önemli risk ise ABD ile Çin arasında artması beklenen ticaret kısıtlamaları ve buna bağlı olarak korumacı politikalar. Avrupa ekonomisindeki zayıflık ve Çin ekonomisindeki yavaşlama da büyümeye yönelik başlıca riskler arasında görülüyor. Trump iki dönemi ticaret savaşlarını ileri bir aşamaya taşıyabilir. Bu bir yandan küresel mal ticaretinin sınırlanması, diğer yandan da Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Avrupa'nın geri kalanı için büyüme üzerinde de baskı oluşturabilir. Genel yaklaşım, Trump'ın Beyaz Saray'da ikinci döneminde Amerika ekonomisinde olduğu kadar küresel ekonomide de büyük bir rol oynamaya çalışacağı yönünde gözüküyor. Ancak Trump, Amerika'nın ithalatına kapsamlı tarifeler tehdidinde bulunsa da bu tehditlerin fazla hayata geçemeyeceği de öngörülüyor. Çünkü çok büyük bir enflasyona sebep olabilir. Nitekim ölçüsüzce uygulanabilecek bu tip önlemlerin ABD federal bütçesine de olumsuz etkisi olacaktır. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri 3,2 trilyon dolar ithalat ile dünyanın en büyük mal ithalatçısı ve 2 trilyon dolar ihracat ile de Çin'den sonra da ikinci en büyük mal ihracatçısı konumunda. Gıda dahil tüketim mallarındaki ithalatı %35 civarında. Yani dünyadaki bütün bu paketin üçte birini Amerika Birleşik Devletleri yapıyor.
Dolayısıyla burada ortaya konacak ilave vergilerin enflasyonda mutlaka çok güçlü bir etki oluşturması beklenebilir. Avrupa'ya geldiğimiz zaman da 2024 yılı Avrupa Birliği için iyi bir yıl olmadı. 2025 yılında daha umutlu olarak gösterecek göstergeler de önümüzde yok. Avrupa Birliği, yüksek enerji fiyatları, iş gücü eksikliği, zayıflayan yatırım eğilimi ve Ukrayna'daki savaştan da olumsuz durumda etkileniyor. Küresel çapta kamu borçluluğu inanılmaz boyutlara ulaşmış. Teknoloji neredeyse rekabette tek belirleyici faktör haline geldi. Özetle teknolojiyi satın alabilmek pahalı hale geliyor. Bu da bütün dünyada ilave enflasyon baskısı oluşturuyor. Türkiye ekonomisine baktığımız zaman 2024 yılında fiyat istikrarı ile diğer makro dengelerin yeniden tesis edilmeye çalışıldığı dezenflasyon sebebiyle ekonomide yavaşlama yılı olarak da geride kaldı. Parasal sıkılaşmanın iç ve dış talepte durgunlukla birleşmesi ekonomik aktivitede de ivme kaybına yol açtı. Kur artışının enflasyonun çok altında kalması, emek yoğun sektörler başta olmak üzere çok sayıdaki ihracatçı firmanın da rekabette ve ihracat süreçlerinde devam etme süreçlerinde de çok ciddi zorlamalarla karşı karşıya kalmalarına sebep oldu. Büyüme uzun yıllar ortalamasının altına gerilerken zayıf talep nedeniyle de dış dengede göreceli olarak olumlu bir seyir izlendi. İşsizlikte ise korkulan olmadı. Değerli arkadaşlarım, her ne kadar yıla umutla başlamış olsak, yeni şeyler konuşmak istesek de geçen yıldan, hatta yıllardan kalan meselelerimiz bugün de ekonomik gündemin en önemli maddelerini oluşturmaya devam ediyor. Türkiye ekonomisinin bir sac ayağı gibi düşünecek olursak bu ayaklardan bir tanesi enflasyon. 2024 yılının öne çıkan önemli başarılarından biri ise enflasyondaki yavaşlama oldu. Mayıs 2024'te %75'i aşarak zirve noktaya ulaşmış olan enflasyon sene sonu TÜİK rakamlarına göre 44.4 ile kapattık. Dolayısıyla da 32 puanlık bir düşüş söz konusu. Bu yılda enflasyonla mücadele açısından tüm gözler yine Merkez Bankası'nın üzerinde olacak. Merkez Bankası faiz indirim beklentilerini göğüslemek zorunda kalıyor. Bildiğiniz gibi Para Politikaları Kurulu geçtiğimiz Ocak ayında da politika faizini 250 baz puan indirerek 45'e çekti. Sıkılaşma devam edecek. Şubat ayında faiz kararı açıklanmayacak olması şimdiden gözleri Mart ayına Mart ayına <clears throat> olacak. Onu da merakla bekliyoruz. İkincisi büyüme. Büyüme odaklı politika izlenmesi durumunda talebi artırmak yoluyla enflasyonla mücadeleye sekte vurma riski de var. Bu nedenle ortak beklenti hükümetimiz bu yolu tercih etmeyeceği ve 2025'te büyüme oranını %3'ler düzeyinde tutulacağı şeklinde. %3'lük büyüme aslında birçok ülke için son derece kabul edilebilir bir büyüme oranıdır. Ancak şüphesiz ki Türkiye için gerçek potansiyelimizi yansıtmıyor. Ayrıca işsizliği artırma ihtimali olan bu büyüme düzeyi ancak mevcut yatırım ortamı canlanmadığı sürece de büyümeden feragat etmeden enflasyonu düşürecek bir formül de söz konusu olmalı. Üçüncüsü ise ihracat. Ekonomi için çıkış yolunu işaret edecek en önemli faktörlerden biri de ihracat performansımız. Geçen yıl ihracatımız 2023'e göre %2,5 artışla 262 milyar dolara yükseldi. Bu rakam her ne kadar Cumhuriyet tarihinin rekoru olsa da ihracatçı şirketlerimizin çok daha büyük potansiyele sahip olduklarında hepimizin malumu. İhracatçılarımızın enflasyon ile dengeli bir kur artışı beklentisi var. Bu yöndeki beklentinin karşılanması ihracatçının üzerindeki büyük bir yükü de kaldıracaktır. Bununla birlikte son günlerde hükümetimizin ihracatı destekleme ve ihracatın finansmana erişim konusunda attığı adımları da olumlu olarak karşılıyoruz. Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat, yabancı para reskont kredisi tahsisi yapılmasının kararlaştırdığını açıkladı. Biliyorsunuz aylık 150 milyon dolara kadar verilecek kredinin ihracatçı şirketlere rahat bir nefes aldıracağına inanıyoruz. Bu arada Kayseri olarak bizler de ihracat rakamlarında TÜİK rakamlarına baz alıyoruz. Aralık ayı ihracat rakamlarımız henüz açıklanmadı. 11 aylık ihracatımız toplam 3 milyar 413 milyon dolar. Ama 2024 yılını da 3 milyar 700 milyon civarında bir rakamla kapatacağımızı da öngörüyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin 2025'te başarılı bir ekonomik dengeyi kurabilmesi için sürdürülebilir büyümenin hedeflenmesi, döviz kazandıran sektörler ile yüksek katma değerli sektörlerin teşvik edilmesi, ihracat ve dış ticaret dengesinin güçlü tutulması, dijitalleşme ve yeşil dönüşüm projelerinin hızlandırılması, kamu harcamalarının kontrol altında tutulmalı ve bütçe açığının da azaltılması, nitelikli iş gücünün de yetiştirilmesi ve inovasyonların desteklenmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Türkiye ekonomisinin 2025'te çıkışa geçmesi ancak bu faktörlerin bir araya gelmesi ve uyumlu bir politikanın da izlenmesiyle mümkün olur diye düşünüyorum. Öte yandan tarımsal üretim artırmak zorundayız. Gıdada sürdürülebilir fiyat istikrarı da tesis etmek gerekir. Enflasyonla mücadele önemli gördüğümüz bir diğer konu. Kredi piyasasına yönelik makro ihtiyatlı kısıtlamaların gözden geçirme ihtiyacıdır. Yüksek hala çok yüksek seyreden kredi maliyetlerinin enflasyonunda da dikkate alarak yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Merkez Bankası bu kapsamda KOBİ'ler için aylık kredi artış hızına ilişkin limiti yukarı doğru çekmesi olumlu bir adım olarak görüyoruz. Genel anlamda kredi limit aşağı doğru çekildi ama KOBİ'lerle ilgili de bir limit yukarı doğru çekildi. Kredi koşullarının daha da iyileşmesine yönelik olarak özellikle üretim, yatırım ve ihracata sağlanan kredilerin ticari krediler dışında ayrı bir kategoride de değerlendirilmesi ve maliyetleri aşağı çekecek bir takım çözümlerinde bulunması gerekir. Dileğimiz ve arzumuz 2025 yılında enflasyon açısından kazanç sağlayacağımız bir yıl olmalı. Bunun için de odaklanmamız gereken önemli konumlardan birisi de ekonomik programımıza göstereceğimiz güvendir. Merkez Bankası'nın son ekonomi anketi, ekonomi programına güvenin perçinlenmesiyle ilgili de aciliyeti ortaya koyuyor. 12 ay sonrası reel sektörün enflasyon beklentisi hala %48. Yani hedef enflasyonu yaklaşık %25 puan, 25 puan üzerinde. Hane halkının enflasyon beklentisi %63. Hedef enflasyon 40 puan üzerinde. Onun için enflasyonla mücadelede birinci önceliğimiz fiyatlama davranışlarının hızla iyileştirilmesi ve enflasyon beklentilerinin kırılması gerekiyor. Bu başarılamaz ise bugüne kadar ortaya konulan fedakarlıklarından da heba olması anlamına geliyor. O yüzden enflasyon canavarından da bir an önce kurtulmalıyız ve kurtulmanın da çaresine bakmalıyız. İstikrarlı ve üretken bir ekonomiye dönüşen başka bir maalesef yolu yok. Değerli arkadaşlarım, Sayın Başkan, küresel konjektör geçmiş yıllara nazaran önemli sonuçlar doğuracağını da belirtmek istiyorum. Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'da yaşanan çatışmaların sona ermesi, bölgesel ticaretimiz bakımından önemli kazanımlar sağlayabilecektir. Bu bağlamda ihracatımızı etkileyecek gelişmeleri kısaca da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Özellikle Suriye'de ortaya çıkan yeni tabloda Türkiye'nin inisiyatifinin birinci önemde olduğunu biliyoruz. Bu konuda vakit kaybetmememiz gerekiyor. Rusya-Ukrayna savaşı sona ererse Türkiye'nin rolünün de üst düzeye çıkacağını bekleyebiliriz. Diğer taraftan tedarik zincirlerinde yeniden yapılanmanın dış ticaret üzerinde de olumlu bir etki yapacağını bekliyoruz. Özellikle otomotivde dünya ölçeğinde üretim yapan uzak doğulu bazı firmaların Türkiye'ye dönük yatırım yapma kararlarına da yeni alanlar açılabilir. En önemli beklentimiz de 2024 yılında kurdaki artış ile enflasyon arasında yaşanan %30 üzerindeki makas. Bu makas sadece ihracatçılarımızın değil, turizm, gastronomi birçok sektörde ilgilendiriyor. Yani büyük bir aileyi ilgilendiriyor. Bu konuda biz pahalı bir ülke durumuna düşüyoruz. Bu çok hassas bir konu. 2025 yılında bu konuda beklentilerimiz iş dünyası yine üretmeye, ihracat yapmaya, istihdam sağlamaya tam gaz devam edecek. Biz devletimize ve milletimize güveniyoruz. Geleceğin parlayan yıldızı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne olacağına inancımız da tamdır. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yine her sefer söylediğimiz gibi yeşil mutabakat ve dijitalleşme. Yeni bir dünya kuruluyor. Biz de üreticiler ve tüccar olarak yerimizi kesinlikle almamız gerekiyor. Dijitalleşme ve yeşil ekonomiye aynı paralelde götürmeliyiz ve buna da adapte olmalıyız. Gelecek burada diyoruz. Bir başka konu küresel ısınma, iklim değişikliği. Mevsimler, yağışları artık eskisi gibi alamıyoruz. Ecdat ne güzel demiş. Kışımızı kış, yazımızı yaz eyle diye dua edermiş. Bu durumu dikkate alarak bizim de enerji ve su tasarrufu konusunda hem bireysel hem de kamusal düzenlemeleri ele almamız gerekiyor. Damlaya damlaya göl olur. Hesabı milli servetlerimizin yok olmaması için tasarruf yapalım. Bilinçli tüketimi iş yerlerimizde su tüketimi kontrol altına almalı. Kendimizde her birimiz birey olarak da su denetçisi olmalıyız. Su çocuklarımızın geleceği. Her Kayserili firma ve her birey kişileştirilmiş bir eylem planı yapmalı. Çünkü sudan büyük enerjimiz yok. Buradan çağrım, enerji ve su tasarrufunu mecbur kalmadan hepimiz bu sorumluluğu taşımalıyız.
Değerli arkadaşlarım, buraların sahibi bizler değil, varlık sebebimiz olan üyelerimiz. Bizler burada birer emanetçiyiz. Arkadaşlarımızla, dostlarımızla bir araya geldiğimizde iş dünyasından sohbetlerimiz dedikodu değil, ülkemizin, milletimizin dertleriyle dertlenmek, ne yapabiliriz, daha nasıl faydalı olabiliriz kaygısını güdüyoruz. Yapıcı, çözüm odaklı konuşmalarımız oluyor. Yine yereldeki sorunlarımızı konusunda da her daim söylediğim gibi bir kere daha altını çizerek söyleyeceğim. En büyük sorunumuz olan lojistik merkez, otoban bağlantı yolu, konteyner raylı taşımacılık için daha da fazla gayret göstermeliyiz. Atıl durumda olan mera vasfını yitirmiş arazilerin ekonomiye kazandırılması gerekiyor. Bu konuda da hepinizin desteklerinize de ihtiyacımız var. Her zaman dillendirdiğimiz gibi ulaşım olmadan ticaret olmaz. Sloganımızı bir kere daha tekrarlıyorum. Değerli arkadaşlarım, odamızın eğitim faaliyetleri 2025 yılında yoğun bir şekilde devam edecek. E-Ticaret, E-İhracat Danışmanlık Ofisimiz ile Kayseri Ticaret Odası Akademi Birimimiz tarafından planlanan e-ticaret ve ihracat eğitimimiz 3 Şubat itibariyle başlayacak. E-ticarette Türkiye'de lider illerden olan Kayserimizin bu konudaki kapasitesinin daha da artırabilmek için düzenleyeceğimiz bu nitelikli eğitim 4 hafta 60 saat sürecek. Bilginiz olsun. Öte yandan Akademi Liderlik Programı kapsamında 6 modülde yapılacak bir diğer eğitimimiz için ön çağrımızı yaptık. Nisan ayı itibariyle de bu seri eğitimlerimize de başlayacağız. Bu eğitimleri ülkemizdeki birçok önemli üniversitelerimizde işbirliği içerisinde üyelerimizin beklentileri doğrultusunda hazırladık. Yeni nesil yönetim becerilerinin artırılması, finans, yeşil dönüşüm, dijitalleşme konularını kapsayacak. Çok önemli akademisyenlerimiz ve bu konuda uzman olan eğitimlerimiz, hocalarımız eğitim verecek. Profesyonellere yönelik çok nitelikli bir program olacağına inanıyorum. Bu ve benzeri eğitimlerimiz yıl boyunca da sürecek. Odamızın sosyal medya hesaplarından duyuruları yapılan bu eğitimleri kaçırmamanızı da tavsiye ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, son olarak da geçtiğimiz hafta yönetim kurulu üyelerimizle beraber Avrupa'nın en büyük mobilya fuarı olan İstanbul Mobilya Fuarı'na katıldık. Kayseri protokolümüz de oradaydı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız, değerli hemşerimiz Rifat Başkanımız, bakanlarımız, Hulusi Akar Paşa'mız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımıza, üyelerimizi ve bizleri yalnız bırakmadıkları için de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Orada yine tam bir Kayseri rüzgarı estirdik. 143 firmamız bu fuarda yer aldı. Fuarda gördük ki firmalarımız Kayseri'nin mobilya başkenti unvanını herkese kanıtlamışlar. Kayserimizi en iyi şekilde temsil eden, kaliteli ürünlerini sergileyen, istihdama, üretime ve ihracata katkı sunan tüm üye firmalarımızla bu doğrultuda gurur duyduk. Hepsini tekrar tebrik ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, 2024 yılında en çok faaliyet gösteren meslek komitelerimize ödüllerini takdim edeceğiz birazdan. Komitelerimizde birlik ve beraberlik içinde çalışarak ticaretimizin geleceğini inşa ediyoruz. Komitelerimiz aracıyla üyelerimizin ve sektörlerimizin yakından takip etmeye çalışıyoruz. Komitelerimizin çalışmaları sektörel dayanışmayı artırmanın yanı sıra şehrimizin ve ekonomisine de katma değer kazandıracak nitelikte stratejik bir vizyonu da ortaya koyuyor. Sektörlerimizin nabzını ne kadar iyi tutarsak ekonomimize de o ölçüde güç katarız. Bu kapsamda 2024 yılında en çok faaliyet gösteren sigorta acenteleri ve aracıları, yük ve yolcu taşımacılığı, eğitim sektörü, gayrimenkul kiralama ve bina yönetimi hizmetleri, inşaat malzemeleri üretimi ve ticareti meslek komite üyelerimize tebrik ediyorum. Sizlerin çalışmaları bize şevk veriyor. 2025 yılının ülkemize, milletimize hayırlısıyla huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Bu duygularla içinde bulunduğumuz Recep ve Şaban ayı ile Miraç Kandilinizi tekrardan mübarek olmasını diliyor. Şimdiden Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbimin bizi Ramazan ayına ve bayramına sağlıklı, ağız tadıyla huzur içerisinde ulaştırmasını da niyaz ediyorum. Rabbim hepimize, milletimize, ülkemize sadakatla hizmet etmeyi nasip etsin diye de dua ediyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.